Merhabalar, kanalım Tarifoloğ'a hoş geldiniz. Bugün yaklaşan sıcak havalarda yemelere doyulmayacak, kalabalık sofralara akşamdan yapılabilen hem de çok lezzetli, çok farklı bir salata tarifim var. Öncelikle altı tane büyük patlıcanımı közmatikte közledim. Kolay soyulmaları için bir poşet aldım ve biberlerimi de aynı şekilde közlüyorum. Onları da közledikten sonra poşete alıyorum. altı tane kapya büyük biber kullandım. Bu ölçüler büyük borcama göredir. Onları da poşete aldıktan sonra bu şekilde ağzını kapatıyorum ve terletiyorum. Kabukları bu şekilde çok daha kolay soyuluyor. İmkanınız varsa ekmek fırınına göndererek de közleyebilirsiniz. Ama evde de bu yöntemle çok kolay hem közleyip hem de soyabilirsiniz. Bütün patlıcanlarımı soyduktan sonra minicik olana kadar doğradım. Bu salata aslında meze de denebilir. Ee, akşamdan hazırlanabildiği için e, bence böyle bol çeşitli hazırladığımız sofralara kurtarıcı bir tarif. Hem akşamdan hazırlanabiliyor hem çok lezzetli ve farklı. Soğuk ve serin olduğu için de bence çok beğeneceğiniz bir tarif olacaktır. Bu şekilde biberlerimi de incecik kıyıyorum. İkisini de hazırladıktan sonra tencereme, tavama altı yedi yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekliyorum ve közlediğim sebzelerimi üzerine ekliyorum. Sebzeler piştiği için böyle çok çok pişirmiyoruz. Pişecek bir şey yok zaten. Onlar piştiği için şöyle baharatlandırıyorum ve iyice kaynar duruma geldikten sonra ocaktan alıyorum. Böyle uzun uzun pişirmenize gerek yok yani. Ama böyle sıcacık kaynar durumda olması gerekiyor. Tuz, karabiber ve pul biberle lezzetlendiriyorum. Bu da yine tamamen damak tadınıza kalmış. Ben hepsinden tatlı kaşığı kadar koydum. Bu şekilde güzelce harmanlayıp bırakıyorum. En son tabanıma, borcam, dikdörtgen borcamın tabanına klasik etimekleri diziyorum. Daha sıcak kaynarı üzerinde ocaktan aldığım közlenmiş sebzelerimi sıcak sıcak etimeklerin üzerine döküyorum. Bu şekilde hazırlamanız lazım. Sıcak olması lazım ki altındaki etimek, etimekler herhangi bir e, sıvıyla temas etmedikleri için bu buharda, bu sıcaklıkla yumuşasınlar. Bu şekilde güzelce yayıyorum. Her yerine eşit olacak şekilde güzelce yaydıktan sonra streç filmle kapatıyorum. Sıcakken kapatıyorum. Güzelce buharların terlemesi için. Bunu geceden yapıyorum ve sabaha kadar bu şekilde dolapta bekletiyorum.
Sabah olunca bu şekilde streçten kurtardım ve yoğurt sosunu hazırlamaya başlayacağım. Aslında iki üç saatiniz varsa da etimekler yumuşayacaktır bu sürede. O yüzden geceden ya da iki üç saat önceden yapıp dinlendirmeniz lazım. Yarım kilo kadar normal ev yoğurdunun üzerine şöyle dolu dolu iki yemek kaşığı süzme yoğurt ekledim. üç dört diş sarımsağı da güzelce ezip ekledim. En son bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip güzelce karıştırıyorum. Hiçbir zorluğu yok. Aşırı lezzetli ve yoğurtlu olduğu için de ferah ferah tam yaza uygun bir salata meze tarifi bu. Bence çok yaygın, bilinen bir tarif olmadığı için de ilgi çekecektir. Farklı olması hasebiyle de hoşunuza gidecektir. Yoğurdumu döküyorum ve güzelce yayıyorum. Her yere eşit bir şekilde gelecek şekilde düzeltiyorum yoğurdumu. En son süsleme kısmına geçiyoruz. Artık bundan sonrası görsel çalışma. Kenarlara ben kıyılmış maydanoz serpiyorum bu şekilde. Dilimler üzerine de konabilir. Ben bu şekilde kenarlara serptim. En son zeytinyağına göz kararı toz biber ve şöyle bir avuç dolusu ceviz içi ekleyip kavurdum. En son üzerine onu da gezdiriyorum. Ve şöyle dilimliyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay dilimleniyor. Etimekler yumuşacık yumuşamış. Üstündeki közlenmiş sebzeler. Onun üzerinde de maydanozu ve cevizli toz biberli yağı. Harika, hem görseli hem de lezzeti. Şölen tadında güzel bir salata oldu. Bu şekilde dilimliyorum ve şöyle bir dilim çıkarıyorum. Ve buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu benim için bir motivasyon kaynağı. Yeni tarifler için gerekli. Şu güzelliğe bakar mısınız? Kat kat lezzet resmen. Şöyle bir dilim alıp tadına bakıyorum. İnanın yok böyle bir lezzet. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.